Netflix'te yayınlanan Pera Palas'ta Gece Yarısı dizisi beni çok heyecanlandırdı.
O halde Pera Palas'a hoş geldiniz.
Esra ben, gazeteciyim.
Ben de sizi bekliyordum.
Zira dizinin zaman yolculuğu gibi eğlenceli bir konusu var. Tamamını dikkatle seyrettim. Son derece başarılı ve eğlenceli.
1919 mu? Bu nasıl olabilir? Burası gerçek mi?
Hazal Kaya başta olmak üzere karakterlerin tamamı rolüne çok yakışmış.
<laughs> Ay hiç güleceğim yoktu. Pek nüktedansınız.
En iyisi pek konuşmamak. Hı?
Eksiklerine rağmen yerli sektör için bence umut verici bir gelişme olmuş. Dizide Esra adında bir gazeteciyi seyrediyoruz. Cinayet romanları bağımlısı Esra bir haber için Pera Palas Oteli'ne kadar gidiyor.
Pera Palas'ta kalmak için 130 sebep.
Ama otelin kendi bağrında taşıdığı önemli bir sır vardır. Otelin içerisinde bulunan bir oda Esra'nın 1919'a yani geçmişe gitmesini sağlar. Ama geçmişe gitmek bilindiği üzere her zaman risk barındırır. Çünkü orada yapılacak en küçük bir değişim geleceğin yeniden şekillenmesi demektir. Bence zaman yolculuğu temalı yapımları sevenler bu yerli diziyi beğenecektir. Yapımda Kurtuluş Savaşı öncesindeki Mustafa Kemal'e yer verilmesi de harika bir detay olmuş. Mustafa Kemal'i kurguya zekice dahil etmişler. Çok iyiydi. Ben bu videoda karakterlerin zaman çizgisini anlatmak istiyorum size. Detaylara girmeyi, yani karakter gelişimleri ve olayların, hatta senaryoda gördüğüm boşlukların üzerinde durmayı en azından bu videoda düşünmüyorum. Sadece karakterlerin zaman çizgisine odaklanmayı düşünüyorum. Sonya ile başlıyoruz. Sonya 17 Nisan 1917'de kendi ülkesinden yani Rusya'dan İstanbul'a geliyor. Değerli eşyalarını satarak Pera Palas'ta garson olarak çalışmaya başlıyor. Bu sırada orada gördüğü Halit'e aşık oluyor. Ama ona doğrudan hislerini açmıyor. Sonya o eski ihtişamlı yaşamına kavuşabilmek için bir ara İngiliz George'la anlaşma yapıyor ve birkaç ay kadar onun için casusluk yapıyor. Hatta bir ara Esra'yı öldürmeye bile çalışıyor George'un isteği üzerine. Bu arada küçük kızı Leyla'yı odadan kaçıran da kendisiydi. Sonya bizim görmediğimiz bir zaman diliminde Halit'le evlenmiş. Ama gördüğümüz üzere Halit bir süre sonra onu terk etme kararı alıyor. Sonya bunun üzerine 22 Haziran 1920'de Derbenti Hakikat denilen o girişe giriyor ve balo gecesine dönüyor. Yani 18 Nisan 1919'a. Orada tesadüfen karşısına çıkan Peride'yi öldürüyor.
Sonra kendi zamanına dönüyor. Ahmet 2 ya da 3 yaşlarındayken kendisini asarak öldürüyor. Ahmet 1920'de doğduğunu söylemişti. Buna göre Sonya 1923-24 bu civarda intihar etmiş olmalı. Sonya'nın bulduğu anahtar ve not muhtemelen kırılan bu vazonun içerisindeydi. Onu buraya kimin sakladığını, notu kimin yazdığını henüz bilmiyoruz. Yazı Osmanlıca gördüğümüz üzere. Demek ki bu notu yazan kişi Esra olamaz. Bu arada Sonya'nın gelecekte Halit'le beraber güzel bir evin içerisinde yaşadığını görüyoruz. Ayrıca hizmetçinin buradaki sözleri bize Sonya'nın defalarca zaman yolculuğu yaptığını gösteriyor.
Annen nerede? Seni hep böyle bırakıp kayboluyor.
Sonya'nın neden intihar ettiğini tam olarak bilmiyoruz. Sonya büyük ihtimalle bu zaman yolculuğunu Halit'i tekrar elde etmek için kullanmıştı. Dikkat ederseniz ilk bölümde Sonya'nın Halit'e baktığını görmüştük. Belki de onun geçmişe geldiği anlardan birisi buydu, kim bilir. Evet, Sonya'nın zaman çizgisini bu şekilde özetleyebiliriz. Şimdi Esra'yı takip ediyoruz. Esra 2022'de Pera Palas Oteli'ne bir gazeteci olarak gidiyor.
Ah, Esra ben, gazeteciyim.
Ben de sizi bekliyordum.
Hava yağışlı olduğundan ötürü o gece Pera Palas Oteli'nde kalıyor. Bu sırada odasında masanın üzerinde bir anahtar görüyor. Bu anahtarı onun odasına kimin getirdiği belirsiz. O sırada Ahmet'teki anahtar hala kendisinde. Anladığımız kadarıyla geçmişten ya da gelecekten belki de birisi bu döngüyü başlatmak için buraya kadar geldi ve anahtarı onun masasına bırakarak gitti. Esra 18 Nisan 1919'a geliyor. Bu dizideki en önemli gün. Balo günü yani. Kilit gün diyebiliriz bunun için. Halit burada onu görünce neden şaşırıyor, neden ona bakıyor ve onun yanına gidiyor? Çünkü Halit kendi geçmişinde Esra'yı görmüştü 2 yıl önce. Bunu bir tarafa bırakıyoruz şimdi çünkü Esra'yı takip ediyoruz şu an için. Esra kendisini almak için gelecekten gelen Ahmet'le beraber kendi zamanına dönmek üzere odaya giriyor. Ama odanın içerisinde bir şeyler ters gidiyor ve şu an için 1919'dan ayrılamıyorlar. Ahmet'in durumu kötüleşiyor. Esra ilaç bulmak için 1928 ya da sonrasına gitmeyi ümit ederek tekrar odaya giriyor. Ama gelecek yerine 17 Nisan 1917'ye yani 2 yıl geçmişe gidiyor. Bu arada tesadüfen Halit'le karşılaşıyor ve onunla gece geç vakitlere kadar güzel bir gün geçiriyorlar. Esra 1917'de ilaç bulamıyor ve 1919'a geri dönüyor. 1919'da tekrar odaya giriyor. Bu kez geleceğe gitmeyi başarıyor. 5 Aralık 1942'ye gidiyor. İşte bu gelecekte George'un kendi planlarını gerçekleştirdiğini öğreniyoruz. Muhtemelen Mustafa Kemal'i öldürmeyi başarmış. Esra burada Türkçe konuştuğu için hapse giriyor ama karmaşadan yararlanıyor ve kaçıyor. İlaçları aldıktan sonra gizlice otele giriyor. Orada odanın içerisinde saatin 12 olmasını beklerken Leyla'yı görüyor. Leyla onu annesi Peride sanıyor.
Esra saat 12'de tekrar 1919'a dönüyor ama Ahmet ve Dimitri'yi odanın içerisinde bulamıyor. Hastaneye koşuyor. Esra ve Halit Mustafa Kemal'e yapılacak suikastı engelliyor. Esra burada vapurun üzerinde Mustafa Kemal'e ilk bölümde gördüğümüz o mendili veriyor. Tabii herkes onun Peride olduğunu zannediyor. Bunun sonrasında Esra Halit'i sevse de onu bırakıyor ve zamanda ileri gitmek üzere kendi zamanına dönmek üzere otele geliyor. George onları yakalamadan önce geleceğe gitmeyi başarıyorlar. Ama yine bir terslik oluyor maalesef. Kendi zamanlarına yani 2022'ye gelmek yerine 1995'e geliyorlar. Yatağın üzerindeki bebek Esra'nın kendisi. Bebeğin buraya tam olarak hangi tarihten, kim tarafından gönderildiği ve diğer taraftan onun annesinin kim olduğu, işte bunlar şu an için belirsiz. Elimizde sadece Esra'nın Madame Eleni'nin kucağındayken bebekken çekilmiş bir fotoğrafı var. Fotoğrafın arkasındaki yazı Latin alfabesiyle yazıldığına göre muhtemelen bu yazıyı Madame Eleni yazmamıştır diye düşünüyorum. İşte bebek Esra bu tarihten sonra çocuk esirgeme kurumunda büyümeye başlıyor. Ailesinin kim olduğunu, oraya nasıl geldiğini Esra bilmiyor. 2022 yılına kadar onun hayatında değişen bir şey olmuyor. 2022 yılına geldiğimizde Esra Pera Palas Oteli'ne bir gazeteci olarak giriş yapıyor. Esra'nın zaman çizgisi şu an için böyle. Şimdi Halit'in zaman çizgisine geçiyoruz. Bilindiği üzere Halit ilk sezonda zaman yolculuğu yapmıyor. İşte bu nedenle onun zaman çizgisi düz ilerliyor. Halit büyük hayaller peşinde koşan biraz da serseri tipli bir gençtir. Kendi mahallesini hatta evini bile terk etmiştir. Halit 1917'de kendisini kurtaran gizemli bir kadınla tanışıyor. Bu gizemli kadınla geçirdiği harika günün sonunda onun adını bile öğrenemez.
Benim gitmem lazım.
Seni bir daha görebilecek miyim?
Tabii ki.
Adını bile söylemedin.
Halit sadece bu kadının Pera Palas'ta kaldığını öğrenir. 2 yıl boyunca bıkmadan, usanmadan her gün onu tekrar görmek ümidiyle otele gelir. Halit 18 Nisan 1919'da gelecekten gelmiş Esra'yı otelde görür. Onu görür görmez tanır çünkü geçmişinde 2 yıl önce onunla konuşmuştur. Hemen yanına gider. Ama Esra Halit'i tanımaz. Çünkü Esra henüz geçmişe gitmemiştir. Halit buna bir anlam veremez ama Esra'yı gizlice korumaya alır ve ona yakınlaşmaya çalışır. Halit İngilizlere yakınmış gibi dursa da aslında direnişin yani Mustafa Kemal'in tarafındadır. İngiliz komutan George en sonunda onun ikili oynadığını anlar ve Halit'i bir ihbarla içeriye attırır. Ama Esra onu oradan kurtarır ve ikisi beraber Mustafa Kemal'in bulunduğu vapura gizlenmiş o bombayı imha ederler.
Ancak Esra ve Halit'in yolu burada ayrılıyor. Halit bu andan sonra 22 Haziran 1920'de karısı Sonya'yı terk ederken görüyoruz. Bu ikisi evlenmiş. Biz bunu görmedik. Sonya 1920'de Ahmet'e hamile. Ama Halit birdenbire, yani ne olduysa, nasıl bir gelişme yaşandıysa 1920'de Esra'yı ya da onun düşündüğü isimle Peride'yi aramaya gideceğini söylüyor ve bavulunu eline alarak oradan ayrılıyor. Sonuç olarak Halit'i en son 1920'deyken görüyoruz. Bavulunu alıp nereye gittiğini bilmiyoruz. Ahmet 1920'de doğuyor. Ahmet 2 ya da 3 yaşlarındayken Sonya, yani onun annesi, kendisini asıyor. Ahmet otelin sırrını bilerek büyüdüğünü söylüyor.
Ben de otelin sırrını bilerek büyüdüm.
Yani uzunca bir süre odaları kullanmış. Her istediğini yapabileceğini düşünmüş.
Başlarda kendimi çok şanslı hissediyordum. Her istediğimi yapabilirdim.
Ahmet'in otelin sırrını ne zaman ve tam olarak nasıl öğrendiği belirsiz. Ama 30 sene önce geçitleri bir daha kullanmamaya karar verdiğini söylüyor.
Ne kadar tehlikeli olduğunu da bizzat yaşayarak öğrendim. 30 sene önce de tövbe ettim. Bir daha o geçitleri kullanmayacaktım ama işte şimdi buradayım.
Çünkü aslında bu zaman yolculuğunun bir lanet olduğunun farkına varmış.
Sonradan anladım bunun bir lanet olduğunu.
Ahmet'in 1995'te otele müdür olduğunu biliyoruz.
95'teyiz. Hatırladım bugünü. Evet, ben daha yeni müdür olmuştum.
Yani Ahmet otelin müdürü olmadan 3 sene önce 1992'de artık yolculuk yapmayı bırakmış. 2022'de Esra'nın peşinden 1919'a geliyor ve bir süre orada zorunlu olarak kalıyor. Bu sırada Dimitri'nin ve istediği zamana gidebileceği bir odanın varlığını öğreniyor.
Ben de her şeyi bildiğimi zannediyorum. Ne kadar aptalmışım. Pera Palas'taki geçitlerin sadece benim bildiğim birkaç odadan ibaret olduğunu zannediyordum. Ama diğerlerinden farklı seni istediğin zamana gönderen başka bir geçit varmış.
Ama Esra'nın 1919'daki varlığı annesi Sonya ve babası Halit'i birbirinden uzaklaştırdığı için kendisi de yavaş yavaş silinmeye başlıyor. Hastalanıyor. Esra Ahmet için ilaç bulmaya gidiyor. Bu sırada Ahmet 1919'da bekliyor. Sonya ve Halit yakınlaşması sonrasında Ahmet'in yaraları iyileşmeye başlıyor. Final bölümünde Ahmet ve Esra 1922'ye dönmek için odaya giriyor. Ama her ikisi de sonuç olarak 1995'e gidiyor. Ahmet'in zaman çizgisi şu an için burada sona erdi. Birinci sezonun sonunda Esra ve Ahmet 1995'te. Evet, Pera Palas'ta Gece Yarısı adındaki bu dizi hakkındaki düşüncelerini lütfen yorumlarda bizimle paylaş. Bir başka videoda buluşmak üzere. Kendine iyi bak.